Daniel Ricciardo'nun McLaren defteri boyunca hız, istikrar ve genel olarak iyi sonuçlar almak konusunda zorlandığı aşikar. 2022 sezonunda Lando Norris'in 122 puanına karşılık Ricciardo yalnızca 37 puan topladı. Yani McLaren'in topladığı puanların sadece çeyreğine katkıda bulunabildi. Hatta sıralamalarda durum daha da tek taraflıydı. Norris'in 20'ye 2'lik bir üstünlüğü bulunuyordu. Geçen senenin başında McLaren'e geldiğinden beri Ricciardo'nun birkaç tane güçlü yarış hafta sonu ve tabii ki 2021'deki Monza galibiyeti bulunuyor. Ama genel eğilim hem Avustralyalı sürücü hem de hayranları için endişe verici olduğu kadar şaşırtıcıydı da. Ricciardo hem yarış temposunda hem de tek tur bazında takım arkadaşından istikrarlı bir şekilde ortalama 0.3 saniyeden daha büyük bir farkla geride. Yani bu puan farkının şanssızlıklardan veya dış etkenlerden kaynaklandığını da söylemek güç. İşler bu noktaya da gelince yalnızca 2 sene önce griddeki en iyi pilotlardan biri olarak görülen sürücü bir anda 2023'te kendini F1 gridinin dışında bulmuş durumda. Avustralyalı pilotun sürüş stilinden dolayı ve araca uyum sağlayamadığı için bu kadar geride kaldığı konusunda hepimiz hemfikirizdir diye tahmin ediyorum. Peki bu tam olarak ne demek? Ricciardo'nun nasıl bir sürüş tarzı var da takım arkadaşının bu kadar gerisinde kalıyor? Bunu inceleyip Red Bull ve Renault'da yıldızı parlamış pilotun neden birden McLaren'in kendisine sunduğu araçtan bir türlü maksimum performansı çıkaramadığını daha iyi anlayabiliriz. Sürüş stillerinin yarattığı fark doğal olarak virajda harcanan zamanın en aza indirgenmesinde yatıyor. Bunun da tek bir çözümü veya doğru cevabı bulunmuyor. Bunun birkaç püf noktası var ve bunlardan hangisinin işe yarayacağı tabii ki aracın karakteristiklerine göre büyük farklılık gösterebiliyor. Bunun açık ara en popüler örneği Alonso'nun 2005 ve 2006'da çifte şampiyon olduğu Renault araçlarında kullandığı çılgın derecedeki agresif sürüş biçimi olsa gerek. Bu tekniği şimdi kullansa lastikleri kısa sürede aşındırır, lastiklerden hiç verim alamazdı. Alonso o yıllarda bu sürüş stiliyle araçtan maksimum performans elde edebileceğini anlayıp sürüş biçimini araca göre adapte edebilmeyi başarmıştı. Bu noktada önce Ricciardo'nun sürüş stilini anlamak gerekiyor ama ona geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Ben de sonuçta sizler gibi bir Formula 1 izleyicisiyim. Sürüş stilleri konusunda herhangi bir uzmanlığım yok. Biraz daha teknik bir konu olduğu için bu videoyu hazırlarken birkaç kaynaktan faydalandım ve epey de şey öğrendim. Ama eksik kalmış yerlerde olabilir. Eksik kaldığını düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda belirtin lütfen. Verilere ve araçüstü görüntülere bakarak da karşılaştırma yaptım ve Ricciardo'nun sürüş tarzıyla ilgili hiç beklemediğim bir özelliği bütün bu kaynaklarda ortak payda olarak buldum.
Red Bull yıllarındaki inanılmaz aşırı geç frenlemelerle yaptığı geçişler hepimizin hafızasına kazınmış durumda. Ancak Ricciardo geçiş hamlesi yapmıyorken çok ilginç bir şekilde gridde en erken fren yapan pilotlardan biri. Bu da aslında çok önemli bir ayrım. Geçişler ideal çizgide tek başına tur atmaktan çok daha farklı bir tarz gerektiriyor. Çünkü geçişler sırasında birinci amacınız virajı olabildiğince hızlı sürede almak değil. Rakibin önüne geçmek ve rakibinizin ideal çizgiyi kullanmasını engelleyerek önde kalmak. Daniel Ricciardo da bu tür geçiş hamlelerini yaparken Apex'e doğru düz bir çizgi çiziyor ve Apex'te zamanında durabiliyordu. Rakibinin önüne geçip ideal çizgiyi engelleyecek şekilde aracını döndürüyordu ve geçişi tamamlıyordu. Avustralyalı tekerlek tekerleğe mücadele halinde değilkense frene daha erken basarak viraja dönüş fazına daha erken başlıyor. Aracını resmen viraja fırlatıyor. Frenleme esnasında rakiplerine göre daha az fren basıncı uygulayarak aracın daha az öne eğilmesine sebep oluyor. Daha dengeli kalan arabayla da böylece çok daha agresif bir şekilde dönme hareketine başlayabiliyor ve virajdaki minimum hızını da daha yüksek bir seviyede tutabiliyor. Tabii viraja giriş aşamasında bu agresif yöntemin çalışması aracın ön tarafının muazzam derecede yüksek yere basma gücü taşımasını gerektiriyor. Aracın çok dengeli bir şekilde, yani ne önden ne de arkadan kayma yaşayacak şekilde ayarlanmasını gerektiriyor. Aracı bu şekilde sürmek, aracın viraj çıkışında da yine çok yüksek oranda yere basma gücü sağlamasını talep ediyor. Viraj daha yüksek hızla dönüldüğü için lastiklerin sağladığı yol tutuş sınırını aşmayıp yolda kalabilmek kritik hale geliyor. Bir yandan frenleme aşaması da önemli. Trafikte kendi araçlarınızda da günlük olarak deneyimliyorsunuzdur. Frenleme daha hafif yapıldığında araç daha az öne eğiliyor ve bununla beraber ön lastiklerdeki yük daha az oluyor. Bu da aslında iyi bir şey değil. Çünkü öne doğru daha fazla eğilen bir aracın ağırlığı ön tarafa daha fazla aktarılıyor. Böylece ön taraftaki yol tutuşu da daha yüksek oluyor. Yeterince öne eğilmeyen bir araçta bu yüzden önden kayma ihtimali de iyice artıyor. Bir de önden kayma başlarsa bu, viraj çıkışında pist dışına doğru süzülmemek için gaza normalden daha geç oturmak ve viraj sonrasındaki düzlük boyu zaman kaybetmek anlamına geliyor. Ricciardo'nun aksine daha ortalama bir sürüş tarzını kullanan bir sürücü virajları daha V şeklinde almayı tercih ediyor. Daha sert frenleme yapıp virajdaki minimum hızı bir tık daha düşük tutuyor ama sürücü daha kısa sürede istediği miktarda aracı döndürebiliyor ve bu sayede gaza daha çabuk oturabiliyor. Viraj boyu kaybedilen zaman viraj çıkışında hızlanırken geri kazanılabiliyor.
Daniel Ricciardo'yu herkesin en iyi pilotlar seviyesinde gördüğü Red Bull yıllarına geri dönelim. Avustralyalı'yı Red Bull'da harika yapan şey aracın tarzına çok iyi uyması mıydı? Red Bull 2014 ve 2018 yılları arasında aerodinamik açıdan inanılmaz bir seviyedeydi ve Mercedes'in turbo hibrit çağının başındaki dominasyonuna rağmen gridde en fazla yere basma gücü üreten araca sahipti. Fakat Renault motoru Red Bull'un aşil tendonuydu. Özetle virajlarda hızlı, düzlüklerde yavaşlardı. Ricciardo'nun taleplerini yere basma gücü canavarı olan Red Bull'lar tam anlamıyla karşılıyordu. Tecrübeli sürücü arabasını viraja girişte çok daha stabil olacak şekilde ayarlıyordu. Ricciardo'nun Max Verstappen'e karşı yarıştığı dönemde Red Bull'da çalışan bir performans mühendisi de Max'ın viraja giriş aşamasında aracın hareket etmesini aldırmadığını, Daniel'ın ise bundan pek hoşlanmadığını söylüyor. Ve bu tarzı 2018'de pole pozisyonunu aldığı Monaco Grand Prix'si sıralama turlarında da görebiliyoruz. Bu arada Formula 1'in YouTube kanalında bu turun sıralamayı ikinci bitiren Sebastian Vettel'in turuyla karşılaştırıldığı bir video var. Bu farkları bizzat görmek isterseniz videoyu 0.5 hızla izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. İki tur arasında Ferrari düzlüklerde farkı kapatsa bile Ricciardo'nun dar virajlarda minimum hızını yüksek tutarak ne kadar fazla fark açtığını görmek gerçekten inanılmaz. İşte tam da bu yüzden Daniel Ricciardo Red Bull'da geçirdiği süre boyunca takım arkadaşlarıyla hemen hemen her zaman aynı hızdaydı. Daha sonra Ricciardo 2019'da Renault'a geçti ve burada işler başlarda çok da basit gitmedi. Araç hızlı değildi ve Red Bull'un seviyesinde yere basma gücü üretemiyordu. Ama genel olarak Red Bull'a benzer karakteristiklere sahipti. Avustralyalı da röportajlarında aracın Red Bull'un yol tutuşuna sahip olmadığını ancak aracı benzer bir şekilde kullanabildiğini söyledi. Renault'da tekrar Red Bull günlerini andıran bir formla 2020 sezonunu kapadıktan sonra Daniel Ricciardo'nun McLaren'e katıldığı zamana geçtik. Her ne kadar 2021 ve 22 araçları birbirinden çok farklı iki araç olsa da 8 galibiyeti olan sürücü geçen yıl McLaren'e yeni geçtiğinde de bu sene de benzer sorunlar yaşadı. Araçüstü görüntülere bakınca Ricciardo resmen apex'i geçip arabayı istediği şekilde döndüremiyor gibi gözüküyor. Hatta viraj çıkışlarında resmen yolun dışına doğru sürüklendiğini bile görebiliyoruz. Bu da bizi şunu düşünmeye itiyor. 2021 McLaren'inin virajlarda dönmesini sağlamak o kadar da kolay değildi. Yani Ricciardo'nun önceki senelerde yarıştığı daha az stabil arka akslı Red Bull'lara kıyasla McLaren'de daha dengeli bir arka taraf ve zayıf bir ön taraf olduğuna işaret ediyor.
Görünüşe göre McLaren gerçekten güçlü bir arka tarafa sahip ve frenlerde de bundan dolayı önden kayma yaşayabiliyor. Son 2 yıldaki çeşitli röportajlara göre de aracın önden kayması Ricciardo için temel sorun. Genel olarak McLaren'in ön aksının çalışma şekli Ricciardo'ya ve onun arabayı döndürmeyi sevdiği şekle pek uymuyor gibi gözüküyor. Demin de belirttiğim gibi Red Bull'un ön tarafta çok fazla yol tutuşu vardı ve bu da Daniel Ricciardo'nun çok fazla fren basıncı oluşturmadan aracı viraja çok hızlı bir şekilde fırlatabilmesine yardımcı oluyordu ve viraj boyu ağırlık transferine çok da dikkat etmesi gerekmiyordu. Bu yöntem de daha iyi bir viraj çıkışı için aracın arkasına gaza daha çabuk yüklenerek daha fazla ağırlık verilmesini sağlıyor. Ancak öndeki yük azalınca viraj çıkışında araç pistten dışarıya doğru önden kayabiliyor. Peki Lando Norris diğer McLaren'de neyi farklı yapıyor? Bir defa Norris frenlerde daha az savrulan ve biraz daha fazla önden kayan bir araçla çok daha mutlu görünüyor. Arabayı bir miktar önden kayma ile sürmenin bir yolu da viraja geç fren yaparak derin girmektir. Bu aracın iyice öne eğilmesini sağlar. Arka lastiklerde yol tutuşu kalmaz ve neredeyse bütün yükü ön lastiklere bindirir. Bu yöntem arka taraftaki düşük tutuşla aracı viraj boyunca ön aks üzerinde döndürmenizi sağlar. Bu da iyi bir çıkış elde etmenize yardımcı olur. Genel olarak bir miktar önden kaymaya sahip araçlar normalde hızlanma aşamasında çok daha sabit kaldığı için çıkışta zaman kazanabilirsiniz. Norris'in son 2 yıldaki araçüstü görüntülerine de bakınca genel olarak arabasını bir miktar önden kayma olacak şekilde ayarladığı görülüyor. Virajdan çıkarken gaza sert bir şekilde yüklenmesi gerekiyor ve bunu başarıyor. Ricciardo ise kendi stilinden gelen alışkanlıkla beraber gaza oturmak için biraz daha bekliyor. Daniel Ricciardo bir türlü uyum sağlayamadığı için arabaya güvenemiyor ve iki sürücü arasındaki fark da bu yüzden bazen bir saniye seviyesine bile yaklaşıyor. Bunu özellikle sürücünün arabayla bir olması gerektiği Monaco'dan alınan telemetrilerde görmek de çok kolay. Avustralyalı frenlere çok daha az güveniyor ve bunu burada önemli fren bölgelerine girerken çok net görebiliyoruz. Lando'nun ayağını gazdan kaldırmadığı yerde Daniel ayağını gazdan çekiyor. Bu turlar arasında mutlaka pist koşullarının da biraz etkisi vardır. Ama bunun bir saniyeye yakın bir fark yaratması pek ihtimal dahilinde değil. Daha tipik yarış pistleri olan Macaristan, Amerika ve Hollanda'daki turlara da bir göz atınca buradaki farkların daha ufak olsa bile hala hatırı sayılır bir seviyede olduğunu görüyoruz. Lando Norris yavaş, özellikle de keskin yön değişimlerinin olduğu virajlarda zaman kazanıyor. Yine mesele aracın frenleme esnasında hareket etmesi sorununa işaret ediyor ve Daniel Ricciardo bunu genç takım arkadaşı kadar iyi idare edemiyor. Lando Norris sezon başında defalarca MCL36'nın sürüş biçimine uymadığını söylese de dışarıdan Lando'ya bu arabayı sürmek tam anlamıyla doğal geliyor gibi gözüküyor. Aracı kendine uyduruyor ve araç tam anlamıyla stabil değilken açıkça daha rahat olan pilot o.
McLaren'in önden kayma eğilimine karşı sürüş stilinde frenleme ve viraj çıkışındaki önden kaymayı azaltmak amacıyla bu ufak adaptasyonları istikrarlı bir biçimde yapamadığı için Ricciardo, takım arkadaşının ciddi anlamda gölgesinde kaldı. F1 araçlarının temel karakteristiklerinin sadece takımdan takıma değil, aynı takımda sezondan sezona bile değişebildiğini de düşününce, sürücülerin altlarındaki araca kolay ve hızlı adapte olmaları çok önemli bir faktör haline geliyor. Ricciardo, Red Bull'un test sürücüsü olacağı açıklandığından beri son 2 yılın kendisini mental olarak zorladığını ve reset atmak istediğini birkaç kez dile getirdi. Bir yandan da Daniel Ricciardo sürücü olarak zayıflıkları olduğunun farkına varıp 2023'te arka sıralarda yarışmak yerine eski evi Red Bull'un test sürücüsü olup kendini geliştirmek istemiş olabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı, videoyu beğendiyseniz de beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.